CHP Genel Sekreteri Bihlun TAMAYLİGİL Düzce'ye gerçekleştirdiği ziyarette ilçeleri fethetti, sıkılmadık el bırakmadı. Çocukla çocuk, yaşlıyla yaşlı olan TAMAYLİGİL rüzgar gibi geçtiği Düzce çıkartmasında ilk açıklamalarını Düzce TV'de Mehmet İbrahimoğlu'na yaptı. TAMAYLİGİL gün ortasında canlı yayında Düzcelilerle buluşurken yoğun programı içerisinde bitmek tükenmek bilmeyen enerjisini ise şu sözlerle açıkladı.
Hem genel başkanımızla gittiğimiz mitinglerde, hem yöre olarak yaptığımız çalışmalarda, hem de son bugün yaptığımız çalışmalarda halkın gözlerinde artık bıkkınlık, artık usanmışlık ve en önemlisi de yeter artık deyip kendi durumuyla bir de böyle haksız ve kul hakkı yiyerek abad olanların pozisyonu var. Tabii halkımız da şunu çok açıkça dile getirmiyor. Öyle bir korku imparatorluğu oluşturuldu ki bugün internetten yazı yazan genç yakalanıyor. Sadece çantasında hiç kimseye hitabı olmadan sadece hırsız var yazan bir çocuk alıyor, götürülüyor ve suçlu görülüyor. Bir taraftan bakıyorsunuz bir pankart açmış Osmaniye'de, linç ediliyor. Şimdi böyle bir toplumda demokrasi, özgürlüğün ve nefes alma, Manisa'da hanımefendi balkonundaki ama yani şimdi böyle bir ortamda <laughs> maalesef insanlarımız, halkımız da acaba diyor ama onların gözünde, onların tepkilerinde ve sizin elinizi tutuşundaki o güçlü ifadede görüyorsunuz ki evet gönderileceğiz artık ve gerekeni hep beraber yapacağız diyor halkımız.
Ayakkabı kutusu, Manisa'daki ayakkabı kutusu.
TAMAYLİGİL Türkiye'nin gündemini de değerlendirdi ve halkımızın gözlerinde bıkkınlık var sözlerine yer verdi.
Ama bugüne kadar hani yolsuzluk noktasında dünyanın bile göremeyeceği örnekleri yaratanlar her konuda her şeyi yapabilirler. Tedirginliği de <laughs> insanlarımızın üzerinde var.
Evet, evet.
Ama şu bir gerçek, bakınız. Oy namus, sandıkta hepimizin o namusunu koruyacağı noktadır. O yüzden bütün vatandaşlarımız bu sandığa sahip çıktığı müddetçe, oyuna sahip çıktığı müddetçe hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Yapmaya çalışır ama sonunda başarılı olamaz. Niyetini fiiliyata döndürme imkanı bulamaz. O yüzden her şey olabilir ama peşinden yapacağımız tek şey var. Aa öyle mi olacak demeden biz sandığımıza ve oyumuza sahip çıkacağız.
Oyumuza sahip çıkın.
55 milyon oy pusulası basılması gerekirken 150 milyon basıldığı iddialarına da değinen TAMAYLİGİL, seçim sandığını ise vatandaşların namuslarını koruyacağı yer olarak değerlendirdi.
Tabii önümüzde sandık var. Sandık biraz önce anlatmaya çalıştıklarımızın aslında en önemli karşılığını bulacağı yer. Ama bugüne kadar hani yolsuzluk noktasında Dünyanın bile göremeyeceği örnekleri yaratanlar her konuda her şeyi yapabilirler. Tedirginliği de insanlarımızın üzerinde var.
Aydınlık bir Türkiye'nin AK Parti'den kurtulmasını istiyoruz diyen TAMAYLİGİL, ülkemizin 11 yıldır hem ekonomik hem de toplumsal açıdan sorunlarla boğuştuğuna dikkat çekti.
Bizim hedefimiz artık bu yaptığımız güzel örnekleri anlatarak mevcutta var olan İzmir'de, İstanbul'da, Antalya'da, Mersin'de, Karadeniz'de, yani bizim Karadeniz'de de baktığınızda belediyelerimizin ortaya koyduğu çok güzel çalışmalar var. Halka halk için belediyecilik, halka hizmet için belediyecilik ve dediğim gibi bize oy versin vermesin. Hangi partiyi seçerse seçsin bizim yerel yöneticilerimiz herkese eşit mesafede aldığı sandığın oy verdiği mahalleye göre değil, tüm kentine hizmet edecek şekilde çalışmalarını sürdürecektir.
Yerel seçimleri ele alan TAMAYLİGİL, AK Parti iktidarının yerel yönetimlerin önemli ayağı olan muhtarları da önemsiz kıldığını ifade etti ve kendi tanıdığı Düzce'yi anlattı.
Ama biz artık hakikaten yaralarını sarmış ve gerçekten Düzce düşünebiliyor musunuz? Koskocaman bir TEM otoyolunun yakınında yer alan bir coğrafi konumda ama maalesef onun içerisinde bile var o konumun ve bağlantının sağlanamadığı pek çok problemlerle karşı karşıya. O yüzden hep beraber Düzce'yi, çünkü Düzce bir de göçleri almış bir şehir.
Evet.
O göçün getirmiş, evet.
Hele son dönemde iyice almaya başladık.
O göçlerin getirdiği o zenginliği, o üretkenliği ki Düzce Türkiye'de ağaç ürünleri dediğinizde ilk aklınıza gelen yer her zaman herkesin Düzce'ydi. Düzce'dir de.
Vallahi size helal olsun. Yani Düzce'yi bu kadar iyi bana anlat deseniz ben anlatamazdım.
<laughs> Yok, işte diyorum ya, toprağımıza ve onun bereketine her zaman her yönüyle inanarak ve bilerek gideceğiz.